6. soruda bir anahtarlığın iç ve dış çemberden oluşan halka biçimli kısmının iç çemberinin şekil 1'de çivilere değdiği noktalar arasındaki uzaklık 24 birimdir. Yani şu uzaklık 24 birimmiş. Anahtarlık şekil 2'de tek çiviye asıldığında A noktasının zemine olan mesafesi 8 birim azalmaktadır. Yani anahtarlık 8 birim aşağı inmiş. Çivilerin zemine uzaklığı eşit olduğuna göre anahtarlığın halkasının iç çember kısmının yarıçapı kaç birimdir? Şimdi burada iki tane çiviye astığımız vakit bakın uzunluk bu şekilde bakın. Burada tek çiviye astığımız vakit yine aynı şekilde çivilerin zemin uzaklığı aynı olduğu için bu uzunluk da aynı. Şimdi A noktası 8 birim zemine yaklaşmış. O zaman tek çiviye astığımız vakit anahtarlığın 8 birim aşağı inmesi gerek. Burada iki tane çiviye astığımız vakit bakın şu kadarlık mesafe bakın. Burada tek çiviye astığımız vakit anahtarlığın zemine yaklaşmasına sebep olmuş. İşte şurada bu kadarlık mesafenin 8 olduğu söylenmiş. Şimdi burada şu çemberi büyüterek çizersek şöyle iki tane çivi var. Şuraya da ben merkez diyorum. Şimdi iki tane çivinin mesafesi 24'müş. Şu mesafeyi de bakın şöyle merkezden devam ettiriyorum. Şu mesafeyi de 8 olarak bulduk. Yani buradaki anahtarlık şu mesafe kadar aşağı iniyor. A noktası zemine 8 birim yaklaştıysa o zaman bu mesafenin 8 birim olması gerekiyor. Burada bakın merkezden kirişe dik çizdiğimiz vakit kirişi iki eşit parçaya ayırır. İki çivi arasındaki mesafe, yani şu iki nokta arasındaki mesafe 24 ise 12 12 olacak şekilde ayırması gerek. Ben buraya R dersem bakın R artı 8 çemberin yarıçapı oldu. O zaman şu iki noktayı birleştirdim. Bu da aynı zamanda yarıçap R artı 8'e eşit. Şimdi burada bakın R 12 R artı 8 dik üçgeni elde ettik. Pisagor uygularsak ya da daha hızlı düşünerek bakın 12 var. 12'yi kullandığımız özel dik üçgen var mı? Hemen bir düşünelim. 5, 12, 13 aklıma geldi. R ile R artı 8 arasında 8 fark var. Aynı zamanda 5 ile 13 arasında da 8 fark var. O zaman R değeri 5'e eşitmiş. İç çember kısmının yarıçapı R artı 8'i soruyor bize. 5 artı 8'den cevabımız 13 geldi.